Sakar, işler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor valla Mahmut abi, ne yapalım? Sürüp gidiyoruz valla. Of of Mahmut abi, şu parka götürmekten bıktım valla bizim oğluş ya. Dakikada bir parka gidip duruyor.
Lan çocuk işte çocuk, ne bekliyorsun? Sen de böyleydi kerata.
Ha doğru valla Mahmut abi, ne yapalım? Ee, şöyle gidelim bakalım bizim oğlanlar ne yapıyor?
Ya oyuncağımı versene benim ya.
Benim oyuncak benim.
Versene ya.
Neyi tartışıyorsunuz oğlum sen yine?
Ya babacım benim oyuncağımı alıyor.
Hayır ya, benimkini alıyor.
Nasıl oluyor ya, Allah Allah. İkiniz de tartışıyorsunuz. Bunlar ne diyor ya Troy?
<laughs> Ben troll.
Sen de dün onları seversen. Neyse oyununuzu oynayın. beş dakika sonra eve gel, tamam mı?
Tamamdır babacım, gelirim ben.
Neyse gidelim hadi. Hadi Mahmut, biz eve gidiyoruz. Sen gelirsin, tavla oynayacağız.
Tamam tamam ben gelirim.
Hadi bekliyoruz. Neyse hemen gidelim bakalım bizim abiş ne yapıyor ya? Sabahtan beri onu bekliyorum ben de. Abiş!
Nasıl yirmi yedi lira ya? Hayır ben bu parayı vermem. yirmi lira yazmıştın geçen buna.
Aynen lan, zam geldi lan, bizim Erdoğan yine zam yaptı lan. Erdoğan Erdoğan Erdoğan.
Vallahi kafana vururum ha. O adamın adını ağzına almayacaksın bir de, tamam mı? Bana yirmi liraya vereceksin onu.
Aynen tamam la.
Bak dükkanı yakarım.
Aynen tamam la, hadi sana. Vallahi tamam tamam hadi yirmi olsun hadi hadi. Bak son kez ha.
Tamam şu arkadaki şeyi de alacağım. Botu da alacağım. yirmi altı lira vereceğim, tamam mı?
Aynen tamam. Yok la o kadar değil.
Tamam hadi otuz olsun.
otuz iki.
Tamam otuz iki. Al lan al.
Aynen tamam.
Tüm paramı aldın ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Allah bereket versin.
Bir daha gelmeyeceğim dükkanına. Herkese kötüleyeceğim. Görürsün sen. Çık Sakar.
Abi ne oldu?
Adam canımı sıktı ya. Atla arkama.
Ne oldu ne oldu?
Ya bir tane şey aldım, kıyafet aldım. otuz lira dedi. Pardon yirmi lira dedi. Kasaya bir gittik, ödeme yapacağım. Bana diyor ki yirmi altı lira.
<laughs> Neyse neyse hadi biraz köyde dolaşalım abi, evde canım sıkılıyor. Eve gidip duruyoruz ya. Hadi gel gezdir beni biraz.
Sakar bir sürü işimiz var. Gelsene şuraya. Şu kapıyı kapatmamız lazım. Hep zombi geliyor buradan.
Ya boş ver, kapatırız sonra. Gel biraz köyü gezdir bana ya. Canım sıkıldı evde. Gel arabayla gezdir. Araba aldım.
Bana bak, ben bunun önünü kaldırabiliyorum ha, arkama atla. Bak şimdi iyi izle, bak ne yapacağım.
Kaldır bakalım.
Şimdi bu böyle gidiyor ya. Bak şimdi iyi izle. Oo.
Hadi hadi hadi. Ula düşecek vallahi, düşeceğim düşeceğim düşeceğim, yapma. Arkada zor duruyor zaten. Neyse gezdir bakalım abi. Ee nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bak şuradaki bizim çaycı Sakar, görüyorsun değil mi?
He ana?
Bunlar ne lan böyle? Ona bunlar köyde yoktu.
Bunlar kim lan? Ana. Aa bizim Noob.
Lan Noob, Noob, ne işin var senin burada Noob?
Abi sizin ne işiniz var? Ben Sakar'ın köyüne geldim, ev yaptım.
E tamam doğru söylüyorsun işte, ben de Sakar'la beraber yaşıyorum yani.
Ha. Aa Sakar senin boynun oldu la, benim boynum uzadı. <laughs>
He, ağzını burnunu kıracağım ben bunun, bekle.
Dur dur bekle dur. Noob ben telefon numarasını kaydetmedim senin. Telefonunu söyle de kaydedeyim.
Kaydediyorsun.
He hadi söyle numaranı.
Ha söylüyorum. Sıfır, sıfır, on, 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 bir.
Tamam. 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 on tamam. bir tamam. Noob diye kaydediyorum.
He he kaydet kaydet. Sakar sen ne yapıyorsun?
İyiyim valla, ne yapayım valla. Abişle beraber geziyorduk. Bu evler ne böyle ya? Valla kapıları bunların kilitli, Sadece senin kapın kilitli değil.
La benim kapım kilitli kilitli, kapıyı açamıyorsun.
Nasıl açamıyorum ya? Evi de gezebilir miyim?
Hayır gezemezsin.
Oy.
Ya abi evi gezdirmiyor.
Gezeriz gezeriz dur. Sakar beni izle beni izle. Hop.
Lan ne yapıyorsun?
Allah.
Bekle lan Noob, bekle ben bu evi gezeceğim. Bekle lan, hepinizi öldüreceğim. Gel abi takip et beni. Vallahi bu evleri kesmezsem çatlarım ben.
Sakar niye öldürüyorsun ya? Zaten bizim arkadaşımız, onun evine gireriz ki.
Abi giremiyoruz, kapıyı kilitlemiş.
Ya Sakar gireriz diyorum bak.
Denesene abi.
<laughs> Gel gel.
Vallahi açmaz, vallahi açmaz, ben tanıyorum.
Nıp ben bu kapıdan içeri gireceğim, sana elmas vereceğim. Bak elmaslara.
Yok yok istemiyorum.
İyi tamam sen bilirsin. Peki bunlara ne dersin bak.
Yok istemiyorum.
İyi tamam ben senin istediğin şeyi biliyorum ya. Al Noob al. Ben senin istediğin şeyi biliyorum al.
Yok istemiyorum.
Bak Noob dayak yersin ha.
Ya istemiyorum git ya.
İyi tamam ben de polise söylüyorum. Kaçak ev yapmışsın. Burayı kırdırmaya gidiyorum.
İznimiz var.
Sakar yürü. Yok izniniz yok. Sakar yürü, polis merkezine gidiyoruz.
Abi ben bu evlere girmek istiyorum, çıldırırım yoksa.
Tamam Sakar dur çaktırma şimdi. Bir tane belge getireceğim sahte, eve gireceğiz.
Hayır öyle yok, dur dur dur. Benim aklıma bir şey geldi. Bunlar kesinlikle bunların kapısının anahtarını bir yere saklıyordur abi. Bunlar eve giderken kesinlikle anahtarı ya gizli geçitte ya da evin yakınlarına koyar. O yüzden abi bunları takip etmemiz lazım evlerine giderken.
Sakar nasıl bunu yapacağız peki? Bunlar git yani gitmiyor ki. Bak hepsi orada bekliyor.
Ya giderler abi, zaman bekleyeceğiz, zamanı zamanı. Biraz abi bunları kontrol edeceğiz. Gidecekler mi gitmeyecekler mi diye.
İyi tamam hadi bekleyek biraz o zaman.
Tamam bekleyek. Ben de şu oduncularla konuşayım bari, zaman geçireyim. Oo oduncu kardeşler nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Valla ne yapalım biz de valla. Şurada evleri gördük ya. O evleri bekliyoruz çıkmalarını.
Ne? Çıkmalarını mı bekliyorsunuz?
Eyvallah ne yapalım.
He.
Neyse abi gel. Çıkmışlar mı diye bir bakalım ya. Arkadaşlar sizce o evlerin içinde neler çıkacak?
Bence çıkmamışlardır. Gel bakalım.
Onları bir yorumlarda yazın ya.
Bak. O değil de evler çok değişik değil mi? Gerçek ev değil gibi. Baksana üçgen böyle piramit gibi.
Hayır. Normalde evler bak bunun gibi olur. Kare olur. Ama bunlar abi baksana. Böyle dümdüz.
Evet. Arkadaşlar Minecraft kare oyun zaten. Gördünüz mü? Bunlar kare değil. Bu evlerde kesin bir şey var. Kesin bir şey var.
Aynen arkadaşlar.
Aklıma fikir geldi. Evde bazuka var, getiriyorum.
Ay getirme getirme ya abi, saçmalama ya. Her şeyi bazukaya bağlıyorsun. Bu sefer evden çıkıp onları takip edersek daha kolay bir şekilde hırsız olmadan yapabiliriz yani.
Hayır. Olmaz, ben bazuka alacağım.
Ya yok abi gel ya, Allah Allah. Aa abi çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Vallahi gidiyor. Oha nereye gidiyor Sakar o?
Aha vallahi benim gizli geçitimi kimse bulamaz.
Takip et, takip et, takip et.
Anahtarımı şuraya saklayayım. Aha kimse bakıyor mu? Aha orada birisi görmedi, tamamdır. Şuraya hemen şöyle saklayayım. Aha tamamdır. Hadi ben evime gidebilirim artık.
Sakar gördüm gördüm. Oha gitti mi o, bakayım gidiyor. Gidiyor. Gitti. Vallahi gitti.
Vallahi gitti abi. Neyse nereye?
Hop.
<gasps> Aha ana, anahtar aldın mı?
İşte burada. Aldım tabii ki Sakar, almaz olur muyum?
Tamam gel kapıyı aç, gel kapıyı aç o zaman.
Yürü yürü.
Arkadaşlar neyse gidelim hemen şöyle kapıyı açalım. Vallahi anahtar da arkadaşlar aldığımız iyi oldu. He, hadi aç bakalım abi.
Açıyorum kapıyı.
Aç. Aha tamamdır.
Hop açtım.
Hadi bakalım gidelim şöyle. Hop ay iniyoruz aşağı. İndik. Aha.
Geldim.
Ana! Araba saklıyormuşlar.
Bu ne la? Biz bunun için mi geldik?
Abi adı üstü fakir fakir.
Bu ne böyle ya? Aa, benzini de var. Şeyi de anahtarı da var. Ben bunu şey yukarı götüreyim mi?
Yok götürme şimdilik kalsın abi. Bunlar, bunları biz alırız. Ne zaten abi biliyorsun buranın anahtarı bizde var.
Doğru söylüyorsun Sakar. İstediğimiz zaman geliriz. Yürü diğerlerini bekleyelim.
Ee, onları bekle abi. Allah şükür inşallah arkadaşlar onların da evine bakabilirsek güzel olur. Ama Lamborghini falan varsa abi tabii ki de ne yapacağız?
Gel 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 gel. Ya ne Lamborghini Sakar ya. Bunlar da Lamborghini ne arasın? Lamborghini on sekiz milyon T L olmuş.
Oha harbi o kadar var.
Evet. Sakar on sekiz milyona üç tane köy alırsın.
Ha doğru. Neyse bekleyelim bakalım arkadaşlar buradan. Belki birileri girer.
Artık ben gidem ya. Vallahi yoruldum. Neyse neyse biraz gezem şöyle.
Ha.
Vallahi gidiyor. Gidiyor vallahi.
Abi koş abi koş abi koş abi koş.
Sakar yürü takip et. Koş koş koş. Bulmamız lazım onu. Nereye gitti o? Aa gördüm.
Nereye gidiyor lan?
Gördüm gördüm gördüm. Evin etrafını dolaşıyor. Gel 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 gel.
Aha.
Mavi evin burada. Nereye gitti? Aha buraya saklıyor. Sakar saklan bir yere. Evlerin içine gir. Allah.
Aha.
Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı. Tamamdır.
Aa burada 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 burada.
Dur Sakar dur, görecek seni.
Allah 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 Allah.
Çabuk saklan. Tamam görmedi görmedi görmedi. Gidiyor vallahi, gidiyor vallahi. Aç hemen aç hemen aç hemen.
Aha aldım anahtarı aldım anahtarı.
Al anahtarı. Koş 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 koş.
La ben al ben al ben al. Bak kafamı kapatma abi, kafamı kapatıp duruyorum valla bilerek yapayım, ağzını burnunu kırarım ha.
Tamam dur kırıyorum, sakin ol. Atla atla atla.
Koşsak koş yakalanacağız.
<laughs>
Yaka arkadaşlar görüyor muydunuz, yakalanıyordum az kalsın vallahi az kalsın arkadaşlar gidiyorduk. Neyse hadi bakalım şimdi gidelim şu kapıyı açalım. Ya bu nasıl ev ya? Arkadaşlar eve bakın çok saçma. Üçgenden ev mi olur ya? Neyse açalım bakalım.
Harbiden o hiç normal evlere benzemiyor Sakar.
Ha açtım vallahi abi, gel gel hadi açsana hadi aç.
Bu ne böyle?
<laughs>
Geldim geldim geldim. İlk ben ineceğim. Aha.
Oy A B M W.
<gasps> Bu B M W mi? Dur dur, B M W değil bu.
Aa süper süper süper.
Supra mı?
Aa bak önüne.
Supra!
<laughs> Vallahi süperimiz oldu.
<gasps> Benzini yok, benzini yok.
İçi de var. Dur benzin bulabilir miyiz lan? Bu benzin nerede var?
Aa buldum. Burada var, burada var, burada var.
Tamam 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 tamam.
<laughs>
Bizim bu arabayı almamız lazım. Arabayı aldım. Biraz da benzin aldım. Anahtarını aldım. Tamamdır. Bunların hepsini aldığımıza göre abi. Hadi bakalım buradan çıkabiliriz.
Gel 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 gel. Şuradaki elmas da gidecek birazdan. O, bu, bunun ikisi gitti sıra bunda.
Ha, bu gider mi ki? Şöyle bakalım.
Siz niye orada bekliyorsunuz lan?
Ha, fark edildik be.
Hiç tamire geldik. Şuradaki tahtaları şey yapacağız. Yani yamulmuş da. Onları tamir etmeye geldik.
He tamam tamam, ben burada bir saat daha bekleyeceğim ha.
Sizin bu elmasları da tamir etmek gerekiyorsa söyleyin. Bak benim elimde kazma var. Ben bu özel kazmayla yapabiliyorum.
Ya yürü git ya, benim korumalarım var.
Lan seni koruman varsa benim de bir sürü elmasım var. Bak hop görüyor musun? Al senin olsun bunlar.
Allah Allah, dalga mı geçiyorsun İhsan, git lan buradan.
Fakir. Tabii ki dalga geçiyorum. İyi ki bir elmastan ev yapmışsın. Yürü git ya.
Ya yürü git lan.
Sakar gel gidelim.
Abi, abi, abi. Ben girmek istiyor.
Lan tamam gel, gidecek şimdi o, bekle sen, sıkılacak o. İyi izle bak.
Tamam abi bir de beş dakikada bekleyelim arkadaşlar. Elimizde şu anda sadece bir Supra arabası var. Başka hiçbir şey yok ya.
Videoyu beğenin arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Vallahi bunların hep sizin için ha.
Aynen.
Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar abone olun ve bildirimleri açın. Siz abone oldukça arkadaşlar ya bildirimleri açtıkça Sakar Bebek ailesi daha fazla büyüyor. Neyse gittiği zaman söyle abi.
Oha Sakar gidiyor. Vallahi gidiyor. Yes be yes be gidiyor.
Koş abi koş abi koş abi koş. Yerini öğrenmemiz lazım.
Koş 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 koş.
Aa bir dakika bak bak.
Allah.
Bir dakika.
Tamam. Aha gidiyor. Tamam.
Peki.
Çok yaklaşma, çok yaklaşma.
Şuradan bak dur bak.
Aa burada. Ben görüyorum, ben görüyorum.
Nerede?
Gel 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 gel. Vallahi görüyorum.
Aha burada.
<gasps> Oyun parkına girdi. Oyun parkına girdi.
La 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 la.
Allah bulduk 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 işte bu.
Aha tamamdır.
Tamamdır. Sakar al hemen anahtarı. Anahtarı al.
Abi yine kaldım abi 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 abi. <laughs> Boyum yetişmiyor, boyum yetişmiyor, boyum yetişmiyor.
Ya Sakar her seferinde aynı şey ya. Çık şuradan.
Koş abi koş abi koş, aldım yine anahtarını. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sırada elmasta. Umarım arkadaşlar bundan güzel eşyalar çıkar. Arkadaşlar bundan güzel eşya çıkmazsa bu adam fakir önüne gideni.
Ver ben açayım bu sefer ya.
Al aç.
Hep sen açıyorsun. Çekil çekil çekil. Biraz zor olacak galiba.
Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Heh. Hadi aç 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 aç.
Hadi. Hadi açıl artık ya. Açılmıyor açılmıyor açılmıyor.
Açamıyor musun?
Hadi hadi. Zor zor zor. Ya, deniyorum.
Ya sen açarsın onu, ben geliyorum abi.
Hadi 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 hadi.
Neyse arkadaşlar biz de gidelim, şu oğluşuma bir konuşayım ya. Oğluşum nasılsın?
İyiyim babacığım valla annemin yanına gideceğim birazdan. Sen ne yapıyordun adamın yanında?
Yo bir şey yapmıyordum, geleceğim ben birazdan. Sen beni bekle de tamam mı?
Tamamdır babacığım, ben seni bekliyorum evde arkadaşımla beraber.
Evet abi bekliyor seni.
Neyse gidiyorum arkadaşlar ben. Abi açtın mı?
Açtım açtım. Buton da koymam gerekti. Bu bayağı zormuş. Adam çok iyi kilitlemiş Sakar.
Tamam abi. Hadi arkadaşlar şöyle gidelim. Ha, şöyle tamamdır. Kapıyı aç abi. Ha.
<gasps> Oha.
Aha, ben sana ne dedim?
Sakar.
Ben sana ne dedim? <laughs>
Vermem. Vallahi vermem. Savaşırım seninle Sakar. Dövüşürüm seninle.
Supra var bende, Supra.
Supra mı? Lan Supra'yı ne yapacaksın? Görmüyorum oğlum. Lamborghini var bende lan.
Gel lan kapışalım.
Kapışacağız mı? Bak vallahi ağzını burnunu kırarım ha.
Gel lan. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi iyi izleyin nasıl kapışacağız biz ayaklarıyla. Hadi bakalım. Aa, abi burada kaldık.
Ya ne kalması, çekil, benim özel kazmam var. Aha aldım işte bu.
Aa, koş abi, kapıyı koy kapıyı koy, anlamasın.
Çekil çekil gözükmesin.
Onları tamamdır.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar nerede kapışacağız? Aa burada. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz şimdi şu benzinlerin deposunu dolduralım arkadaşlar. Şu karşıda karşı yarışacağız.
Sen benimle yarışamazsın Sakar. Benim Lamborghini'm var, görmüyor musun?
Tamam tamam. Arkadaşlar hemen şunları benzinleri doldurup hemen geri geliyoruz. Evet abi hazır mısın?
Hazırım, hadi say bakayım üçten geriye.
Tamamdır. üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi hızlı iyice Supra.
Hayır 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 hayır.
Oha, Supra gidiyor.
Hadi Lamborghini.
Tamamdır.
Lamborghini işte bu.
<laughs> Sen mi kazandın?
Ben kazandım.
Abi ben neredeyim ben?
Tamam ya tamam ya sen kazandın tamam ya of ya.
<laughs> Ben ne dedim? Supra her zaman kazanır. Ben neredeyim bu arada, haberin olsun abi. Park ettim arabayı. <laughs>
Dur bekle ben de geliyorum. Arkadaşlar onun motoru daha güçlü ya.
Çünkü bu Supra.
Neyse arkadaşlar.
Ama Sakar hangi araba daha güzel söyle hadi.
Lamborghini arkadaşlar. Yalan söyleyeyim, Lamborghini baya güzel. Ama arkadaşlar biliyorsunuz Supra yarış arabası olduğu için çok güçlü.
Lamborghini de yarış arabası. Bu arada sana kö bir iyi bir de kötü haberim var.
Ne?
Ben gaza sonuna kadar basmadım.
Ay yürü git lan yalan.
Valla sen sevin diye.
Yok. Gel bir atalım, bir atalım.
<laughs> Sakar bunun motoru ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
Bunun motoru Sakar sekiz yüz altmış beygir. Seninki kaç biliyor musun?
Kaç?
altı yüz altmış beygir.
Ee, gel kapışak bir daha, yenildin, ağlıyorsun sen. <laughs> Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Sağ taraftaki ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.